Arkadaşlar merhaba. Bugün on Ocak Cuma. Hepinize iyi günler. Şimdi bu videoda bir sermaye artırım haberini sizlerle paylaşacağım. Bir de arkadaşlar dün iş yatırım üzerinden, yani iş yatırım müşterilerinin nette en fazla alım yaptığı hisse senetlerini sizlere aktaracağım. Bir de dün en fazla açığa satış yapılan hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün yani dokuz Ocak Perşembe günü BIST yüz endeksi yüzde bir nokta on bir yükselişte on bin yetmiş iki puandan kapandı. İş yatırım müşterileri dün arkadaşlar altı yüz yirmi altı milyon T L net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım tarafında en fazla nette alınan hisse senedi Türkiye İş Bankası hisseleri oldu. İlk üçte zaten dün bankalar var arkadaşlar. Türkiye İş Bankası'ndaki net alım bir milyar iki yüz otuz iki milyon yüz yirmi iki bin T L olmuş. Akbank hisselerinde dün net alım altı yüz seksen dört milyon altı yüz yirmi dokuz bin T L. Yapı ve Kredi Bankası A Ş'de net alım yüz yetmiş altı milyon beş yüz dokuz bin T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'de net alım kırk dokuz milyon otuz dört bin T L. Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları A Ş'de net alım kırk milyon yedi yüz on yedi bin T L. R T A laboratuvarlarında net alım otuz bir milyon sekiz yüz yirmi bir bin T L. Albaraka Türk Katılım Bankası'nda net alım yirmi üç milyon yedi yüz altı bin T L. Petkim'de net alım yirmi iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin T L. BİM Birleşik Mağazaları hissesindeki net alım yirmi iki milyon yüz yetmiş yedi bin T L. Ve Kafein yazılımda da net alım yirmi milyon altı yüz kırk dokuz bin T L olmuş arkadaşlar. Dün iş yatırım tarafında nette en fazla alınan hisse senetleri böyleydi. Bir de dün yani dokuz Ocak Perşembe günü itibariyle en fazla açığa satış yapılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Burada açığa satış işlem hacimlerini paylaşacağım arkadaşlar. Birinci sıradaki hisse Türkiye İş Bankası, açığa satış işlem hacmi iki milyar üç yüz otuz beş milyon yüz yetmiş bir bin T L oldu. Ak Bankası'nda açığa satış işlem hacmi bir milyar üç yüz doksan bir milyon yüz doksan bir bin T L. Yapı ve Kredi Bankası A Ş hisselerinde açığa satış işlem hacmi bir milyar üç yüz kırk yedi milyon seksen yedi bin T L. Türk Hava Yolları hisselerinde açığa satış işlem hacmi bir milyar iki yüz altmış beş milyon sekiz yüz altmış sekiz bin T L. Koç Holding'de bir milyar yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L. Turkcell İletişim'de yedi yüz yirmi dört milyon sekiz yüz altmış üç bin T L. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de altı yüz kırk iki milyon yetmiş bir bin T L.
Ereğli Demir Çelik'te açığa satış işlem hacmi altı yüz otuz bir milyon elli bin T L. Tofaş hisselerinde açığa satış işlem hacmi beş yüz seksen yedi milyon yüz altmış sekiz bin T L. Tüpraş'ta da arkadaşlar açığa satış işlem hacmi dün beş yüz altmış milyon altı yüz on bin T L olmuş arkadaşlar. Dün gece S P K'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende dört şirketin sermaye artırım başvurusu onaylandı. Desadeli Sanayi Ticaret A Ş'nin bedelsiz sermaye artırımı, Ege Profil Ticaret Sanayi A Ş'nin bedelsiz sermaye artırım başvurusu, Batı Çim Batı Anadolu Çimento'nun bedelsiz sermaye artırım başvurusu, Güler Yatırım Holding'de de arkadaşlar bedelli ve bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Burada rakamsal olarak bakıldığında Batı Çim'de beş nokta dört milyar liralık iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. D S D'nin bedelsizi iki yüz kırk beş milyon T L, Ege Profil'in bedelsizi dört yüz altmış dört milyon T L. Güler Yatırım Holding'i de şöyle sizlerle paylaşayım. Güler Yatırım Holding S P K bu başvuruyu onayladı. yüzde iki yüz bedelsiz sermaye artırımı, yüzde iki yüz de bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım tutarı iki yüz kırk milyon T L ve yine iki yüz kırk milyon T L'lik de bedelsiz sermaye artırımı yapacak şirket. Mevcut sermayesi Güler Yatırım Holding'in yüz yirmi milyondan altı yüz milyona çıkacak. S P K'ya da arkadaşlar otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde şirket başvurmuş. Bazı arkadaşlar soruyor başvuru sonrası ne kadar zamanda onaylanır diye. Her şirketin değişebiliyor arkadaşlar ama Güler Yatırım Holding'in otuz bir Mayıs'tan itibaren ocağı da sayarsak burada yedi buçuk ay neredeyse olmuş arkadaşlar. yedi buçuk ay üzerine S P K başvuruyu onaylamış. Dün geceki S P K bülteninde de bu paylaşıldı. Güler Yatırım Holding'in bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı. Şimdi bölünme tarihleri de yakın süreçte açıklanır arkadaşlar. Bunlar açıklandıkça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün sizlerle bir video paylaştım arkadaşlar. elli hisse için hedef fiyat seviyeleri paylaşıldı kurumlar tarafından. Bu videoyu muhakkak izleyin arkadaşlar. elli tane hisse senedi için birçok kurumun ortalama hedef fiyat seviyeleri var. Güzel bir tablo hazırlamışlar. Bunu paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.